İngiltere aydını dört yüz yıl önce ölen bir edibinin eserini çocuklarına okutuyor. Türkiye'de bırakınız dört yüz yılı, bırakınız yüz yılı. Biz kırk yıl önce ölen, katiyen abartmadan söylüyorum, kırk yıl önce ölen bir edibimizin eserini çocuklarımıza okutamıyoruz. Buradan kendimden bir örnek vermek istiyorum. Benim evimde işte lise ve üniversite yıllarından sonra memuriyet hayatına başlamadan önce aşağı yukarı beş bin civarında kitabım vardı benim. beş bin kitap. Benim bir kızım bir oğlum var. Çok terbiyeli çocuklar. Bugüne kadar ne annesini ne beni en küçük bir şekilde üzmediler. Tahsil hayatları da çok iyi geçti. Ama benim kızım ve oğlum, herkese bunu duyurmak istiyorum. Bir güne bir gün o beş bin kitaplık kütüphaneme mübarek ellerini uzatarak bir tek kitap alıp okumadılar. Dikkatle takip ediyorum ben de. Onların bu hali dikkatimi çekti. Bir gün kendilerine sordum. Neden okumuyorsunuz dedim ya. Kaç kişinin evinde beş bin kitaplık kütüphane var? Ben bu kitapları aynı zamanda sizin için aldım ama görüyorum ki katiyen ilgili değilsiniz. Ve bundan çok büyük üzüntü duyuyorum. Olmaz, okumalısınız dedim. Bana büyük bir samimiyetle dediler ki babacığım, o kitapların dili, Türkçesi bize çok ağır geliyor. Düşünebiliyor musunuz bu faciayı? kırk yıl önce ölen bir edebiyatçımızın kitabını okumuyorlar, okumuyoruz. Ama İngiltere dört yüz yıl önce ölen bir edibinin eserlerini okuyor. Niçin İngiltere önde? Niçin Avrupa devletleri bizim önümüzde? Deha merkezlerini çalıştırıyorlar da akıllarını mükemmel bir şekilde işletiyorlar da ondan önce biz niye geri kalıyoruz? Aklımızı çalıştıramıyoruz da onun.